Ne yapmış?
Mavi.
Saçını.
Hmm.
E niye ona da öyle burun yapıyorsun?
Ne bileyim, çok çirkin geldi bana.
E tamam, herkesi de eleştirme. Senin yaşında değil ki. Gençler artık yedi renk yapıyor saçına.
Evet evet, o, olay.
Birazcık gençlere hak ver sen, bu kadar böyle bağnaz davranma.
Davranma tabii.
Yani biraz açık fikirli ol. Mavi yapmış, sarı yapmış, kırmızı. Gençlik yapıyor, moda. Onlar seni marif, marif takvimi desen bilmezler, duymamışlar adını. Hu.
Ha. Evet evet, gençler hiçbir şey bizim zamanımızda.
E çünkü devir değişti, nesil değişti, kuşak değişti.
Bak bak. Bir genç.
Dur. Ha, marifte mi buldun da?
Evet.
Ha, takvim dediğin o. Ha, bir genç.
Dedesine sorar. Zor görüyorum küçük yazıları. Siz daha önce nasıl yaşadınız? Araba yok, uçak yok, T V yok, cep telefonu yok, internet yok, bilgisayar yok, tablet yok, WhatsApp yok, Facebook yok. Ne bu? Kanka yok. Kanka mı bu? Evet, kanka yok. Sosyal medya yok. Dede cevap vermek, cevap verir. Asıl siz bu devirde
Dur anne, dur.